Merhaba arkadaşlar. Size şimdi güzel bir oyamla daha geliyorum. Güzel bir çiçeğim. Çok güzel bir oya. Ben çok beğendim. Bir tanesini yaptım. Şimdi size yapılışını göstereceğim. Umarım siz de beğenir yaparsınız. Evet arkadaşlar, şimdi çiçeğimizin altını yapıyoruz. Evet, bir zincir çekmiştim. Evet, iki tane zincir çekiyoruz. Bu oyamızın alt kısmı oluyor. Şöyle aralıklarla batıp yapıyoruz. 1, 2 zincir çekiyoruz. 1, 2. Evet arkadaşlar, 2 zincir çekip şöyle aralıklarla batıp oyamızın alt kısmını yapıyoruz. 2, Evet. Ben şu aralıklarla yaptım. Şimdi oyama başlayacağım. Şöyle geriye dönüp şu halkamın içine geçiyorum. 1, 2 tane zincir çekip bunun içine dolgu işlemi yapıyorum. 1, 2, 3. Evet, iki halkamın içine dolgu işlemi yaptım. Şimdi geriye dönüyorum. Evet, şurada iki ilmek alıyorum. Bu dolgumun bu ucuna batıyorum. 1, 2, 3 defa da çıkarıyorum. Bir zincir çekip şurasına sabitliyoruz. Geriye dönüp buna sık iğne ile buraya da sabitliyoruz. İpim pürçeklendi. Tekrar yapıyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyoruz. İlmek alıyoruz. 2 tane ilmek. Şöylece Evet, iki defa da çıkarıyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyoruz. Şöyle bir obje oluşturuyoruz. İçine sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sık iğne yapıyoruz. Buraya bağlantımızı yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 tane zincir yine çekiyoruz. İlmeğimizi alıp şöyle kırıyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyoruz. Evet. Bağlantımızı yapıyoruz ve buraya sık iğne yapıyoruz. 3, 4, 5, 6 tane sık iğne yapıyoruz ve buraya bağlantımızı yapıyoruz. Evet. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyoruz. Yine 2 ilmek alıp 1, 2, 3 defa da çıkarıyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyoruz ve bu oluşan halkamızın içine bağlantımızı yapıyoruz ve 2, 3, 4, 5, 6 tane sık iğne yapıyoruz. Bu halkamın yine içine bağlantımı yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. 2 ilmek alıyorum. 1, 2, 3 defa da çıkarıyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyoruz. Bu halkamızın içine batıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6 tane sık iğne yapıyoruz ve bu halkamın içine bağlantımı yapıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum ve bu dolgularımı bu alt kısmına iniyorum. Evet arkadaşlar, çiçeğimizin alt kısmı oluşmuştur.
Evet arkadaşlar, oyamızın bu ön kısmı şöyle ters döndürüyoruz. Ve bu bir, ikincisinin uç kısmına ipimizi ekliyoruz. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyoruz ve bunun uç kısmına batıyoruz. Bir defa da çıkarıyoruz. Şimdi oyamızın ön kısmını döndürüp içine bir tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz. İlmek alıp zincirimizin olduğu kadar uzatıyoruz. Bir ilmek alıyoruz. Yine halkamıza bunu ondan hafif uzun yapıyoruz. Evet, şimdi üçüncüsünde iki ilmek alıyoruz. Evet, bunu da bundan hafifçik uzun. Evet, yine iki ilmek alıyoruz. Evet, bunu da bundan biraz uzun yapıyoruz. Evet arkadaşlar, zincir çektik. 1, 2, 3 yaptık. Dördüncüyü de yaptık. Şimdi dördüncümüzün içine sık iğne işlemi yapacağız. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyoruz ve bunun içinden batıp sık iğne yapıyoruz. Evet, 1, 2, 3, 4, 5 tane sık iğne yapıyoruz ve bu halkamızın içine bağlantımızı yapıyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz. Evet. Çiçeğimizin bir tanesi oluştu. Şimdi bu çiçeklerimizi ortalarına yapmak için ip uzatıyoruz. Onu da şöylece kalem yardımıyla yapabilirsiniz. Şöyle şuna geçiriyoruz. Evet, şöylece şu halkamın içine batıyorum. İlmeğimi alıp bir tane zincir çekiyorum. Evet, yine kalemime geçiriyorum. İki tane halkamız oluştu. Şimdi öbür çiçeğimizi yapmak için battım. 1, 2, 3 tane zincirimi çektim ve bu kalemimizi buradan çıkarabiliriz. Evet. Bu halkalarımız kalıyor.
Bunun aynısını şimdi bu tarafa yapıyoruz. Evet, 3 zincir çektik. Zincirimizin boyutunda dolgumuzu yaptık. Yine bir ilmek alıyoruz. Bunu ondan hafif uzun olarak yapıyoruz. Üçüncüsünde 2 ilmek alıyoruz. Evet, 3 defa da çıkarıyoruz. Dördüncüsünde yine 2 ilmek alıyoruz. 1, 2, yine 3 defa da çıkarıyoruz. Şimdi bu dördüncümüzün bu arasına sık iğne yapacağız. 1, 2, 3, 4. Evet, şurayı. Evet, küçük objemizi yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane sık iğne yapıyoruz ve bu halkamızın içine sabitliyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz. Evet. Çiçeğimiz şu şekil oluştu. Evet arkadaşlar, ipimizi ekledik. 6 zincir çekip bu ucuna da ekledik. Şimdi bunun içine dönüp bir tane sık iğne yapıyoruz. Evet, şimdi 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz. İlmeğimizi alıp zincirimizin boyutunda dolgu işlemi yapıyoruz. Evet, yine bir ilmek alıyoruz. Bunu önce yaptığımdan biraz uzun yapıyorum. Üçüncüsünde 2 ilmek alıyorum. Evet, 3 defa da çıkarıyorum. Bundan biraz daha uzun oldu. Yine 2 ilmek alıyorum. Evet, bunu da 3 defa da çıkarıp ondan hafif uzun yapıyorum. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Bu sonuncusunun içine sık iğne işlemi yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5 tane sık iğnemi yapıyorum ve bu halkamın içine bağlantımı yapıyorum. Bir tane de sık iğnemi, zincirimi çektim. Evet, şimdi bunun da ucuna Şöyle uzatmalarımı yapacağım. İp uzatacağım. Halkamı kaleme geçiriyoruz. Sonra ikinci halkamızı yapmak için bu halkama şöylece ilmek alıp bir tane zincir çekiyorum ve bunu da geçiriyorum kaleme. Evet, iki tane oldu. Şimdi öbür çiçeğimi yapmak için 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum ve artık kalemimizi çıkarabiliriz. Evet, halkalarımız orada. 3 tane zincirimizi çektik. İlmeğimizi alıyoruz. Evet, ilkini zincir boyutunda yapıyoruz. Evet, ikincisini hafif uzun yapıyoruz. Üçüncüde 2 ilmek alıyoruz. 1, 2, 3 defa da çıkarıp onu da ondan hafif uzun yapıyoruz. Dördüncüsünde yine 2 ilmek alıp 3 defa da çıkarıyoruz. Bunu da ondan hafif uzun yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyoruz. Burayı küçük bir obje oluşturuyoruz. Şimdi içine sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, evet, 5 tane sık iğne yaptık ve halkamızın içine bağlantısını yapıyoruz. Evet arkadaşlar, çiçeğimizin ikincisi de oluşmuştur. Evet arkadaşlar, şimdi oyamızın şu pıpırcıklarının yapılışını göstereceğim. Bu halkalarımın içine. Evet, şöylece ipimi ekliyorum. Şöyle küçültüp bir. Ben ipimi zincirimin içine saklıyorum. 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyoruz. Bu halkamın içine ilmek almadan batıyoruz. Bir defa da çıkarıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyoruz. Yine aynı halkamın içine batıyorum. Bir defa da çıkarıyoruz.
2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyoruz. Evet. Bir defa da çıkarıyoruz. Evet. Halkamın birinin içindekini tamamlıyorum. Ve ikinci halkama zincir çekmeden, ilmek almadan geçiş yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum ve ikinci halkamın çiçeklerini yapıyorum. 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum. Yine ikinci halkamın içine batıyorum. 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum. İkinci halkamın içine batıyorum. Ve çiçeğimizin tomurcuk kısımları da oluştu.